Bakalım.
Ha tamam.
Dur dur bir hemen çekme hadi.
Teyze elin kalkıyor.
Hadi.
Dayı zorlanıyorsun valla.
Hadi.
Nereye zorlanıyorsun?
Ama teyze beni kalkıyor.
Aa, aa. Bir de babamı lan amca.
Elin kırılır teyze.
Ya teyze.
Amca bir de babam amca.
Amca bir de babamı. Gel Furkan. Gel bak geç şuraya bir daha geç bak. Hadi.
Yine iyi dayandın ya.
Neyse.
Tabii ben bunu yıkarım.
Gel.
Kaçıyor kaçıyor.
Hayır gelsin bacı gelsin bak.
Furkan.
Ha?
Furkan oradan çekil abi.
Çekil abla.
Gel. Şöyle çekil biraz.
Ha, hadi.
Evde yokuz.
Abi. Bırakma tut lan.
Kapıyı açayım mı?
Hadi.
Yo yo.
Açma ya.
Oradan çekil oradan.
Dur dur öyle değil.
Dökme bile gel.
Hadi yık, yık bakalım öyle yık bakalım. Bas bakalım hadi.
Açtım.
Bas da yık bakalım hadi.
Ha. Şu çocuk girmesin.
Değil değil.
Baba büküyorsun baba.
Niye?
<laughs> Zorlanıyor bacı bak. Bak yükleniyor. Çekil çekil hadi yık bak bak.
Baba ama sen düzgün tutmuyorsun bile ya.
Böyle büküyor.
Amca.
Yerden kalkmayacak. Bilek yerde duracak lan.
Evet şöyle oluyor bilek.
Heh, getir.
Amca ölç. Al çarp yere.
Kalkmayacak yer, yerden bilek.
Hadi.
Teyze sen niye kaldırıyorsun o zaman?
Kaldırmayacağım. Ben de kaldırmayacağım. Dur sen.
Bilek de bükülmeyecek.
Bak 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 bak.
Kaldırma. Hadi lan.
Hadi amca.
Hadi.
Zorlanıyorlar ikisi de.
Aha bile kaldırıyor.
Teyze kalkıyor teyze.
Ben kaldırmıyorum bak.
Yerden kalkmayacak, kalkmayacak. Gel lan, gel lan buraya.
Yok ya.
Kim ileri güreşiyor bacı?
Dur ya. Yanlış yanlış yok.
Geç geç karşıma geç.
Gel lan.
Ya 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 çadır çadır taşıyacağım yukarıya.
Ee, yazık yoruldu.
Yarın izin alırsam izine bir gün izin alacağım.
Gel lan şuraya. Gel seninle bilek güreşi yapacağız. Gel şuraya bakayım.
Ne izini?
Gel.
Takı almak için.
Oo, bo, bo, bo.
Sara kırı seni şundan.
Bundan.
He, yerden hiç kalkmayacak bilek.
Ee, halan seni yıkar lan.
Hadi. Yok yıkamaz halasına diyor.
Yıkan yıkan. Bunu yıkar baba. Aha. Aha.
Teyzem zorlanıyor.
Elmas da maşallah iyiymiş vallahi ya.
Elmas tabii. Ah ah.
Aha.
Gel. Sana ama baba şimdi.
Hadi.
Dur bir de halamla ben yapayım ya.
Yık bacı yık. Kalk hadi.
Geç abi. Dur bakalım halamla bir de ben yapayım.
Eşek.
Ben
Halan yoruldu ama.
Yıkarsan yoruldu.
deneyelim baba.
Hadi ben. Hadi hala.
Yık bacı şunu da yık.
Yok yok. Bu beni yıkacak. Ver lan. Bu yoruldu.
Benim bu, benim bu kolda hiç kuvvet yok ya.
Elmas bacı bayağı sıkı ya.
Maşallah iyiymiş vallahi.
Diren.
Ee.
Benim sol kol zayıf ya. Al elle abi.
Yıktı mı bununla mı yıktı?
Dur hele ya.
Neyse bir de sen geçiyorsun. Gel. Yoruldu alan, git lan git
Tamam
Yok yok.
lan.
lan.
Gel gel.
Git git yoruldu alan.
Tolga tamam yeter gari ya.
Ama yoruldu kolum. Kolum yoruldu. Ha soluna mı?
Soruna.
Hadi.
Tolga sen solak mısın?
Bacı şunu bir yıkıver bacı.
Yok, yerimi yıkamam.
E demin nasıl yıktın ya?
Yoruldu kolum.
E yoruldu bacım, git lan git.
Bileğini kaldırıyor. Kaldırıyor eli ya, bu kaldırıyor.
Kaldırma yok.
Gene kaldırdı, gene kaldırdı. Tolga abi çok hile yapıyorum bak.
Çok iyi çok.
E halamın ki.
E, kalkmıyor ki.
Hayır, ben de kaldırıyorum.
Ramazan.
He.
Ne yapıyor? Ama o arkadan ne yapıyor?
Yıkıldın lan, gene yıkıldın.
Baba gidelim mi?
Ne yaptın sen ya?
Kına ne zaman ya?
Al.
Gece.
Abi.
Basınca duruyor mu?
Niye hile yapıyorsunuz? Niye?
Bak bayağı güçlüymüşsün ha.
Gitsek ya. Kına yapılsa da.
Kimi çekiyorsun halam, ben mi?